Anemiye karşı hangi gıdaları tüketmeli? Kansızlık hastalığı olarak bilinen anemi, alyuvarların normalden daha düşük sayıda olmasıyla görülen bir rahatsızlıktır. Alyuvarlar beden dokuları ve akciğerler arasında oksijen taşıyan hemoglobin proteinini içerir. Eğer alyuvarlar veya içerdiği hemoglobin miktarı düşükse anemi oluşur. Beden yeterli oksijeni alamadığında yorgunluk, baş dönmesi, baş ağrısı, göğüs ve karın ağrısı, kilo kaybı, eller ve ayaklarda üşüme görülür. Neyse ki bazı gıdalar anemiyi gidermede çok etkilidir. İsterseniz bunlara hep birlikte göz atalım. 1. Pancar. Pancar özellikle demir eksikliğinden kaynaklanan anemiyi gidermek için tüketilmesi gereken bitkilerden biridir. Yoğun miktarda demir içeren pancarda ayrıca lif, kalsiyum, potasyum, sülfür ve çeşitli vitaminler bulunur. Bunun yanı sıra pancar karaciğer detoksu yapmak için kullanılır. Pancarı salatalara doğrayabilir veya pişirerek tüketebilirsiniz. Ayrıca bir adet orta boy pancar, 3 havuç ve bir küçük tatlı patatesi blenderda karıştırıp her gün içerek anemi gideren ve karaciğeri temizleyen bir detoks kürü uygulayabilirsiniz. 2. Ispanak. Ispanak ve diğer yeşil yapraklı sebzelerin tüketilmesi anemiye karşı alınacak en iyi önlemdir. Ispanakta bulunan demir, B12 vitamini ve folik asit bedenin hızla kendini toplamasını sağlar. Yarım bardak pişmiş ıspanakta 3,2 mg demir bulunur. Bu miktar bir kadının alması gereken miktarın %20'sini karşılamaktadır. Bu nedenle bol bol ıspanak tüketmeniz tavsiye edilir. Ayrıca günde 2 kere ıspanak çorbası içmeye çalışın. 3. Pekmez. Hemen hemen tüm pekmez çeşitleri kan yapıcı özelliğe sahiptir. Özellikle üzüm, dut, keçi boynuzu pekmezi kansızlığa en iyi gelen türlerdendir. Kansızlığı gidermek için günde 2-3 tatlı kaşığı pekmez yiyebilirsiniz. Ayrıca bir bardak ılık suyun içine 2 tatlı kaşığı pekmez ve yarım limon sıkarak sabah aç karnına içmek kansızlığa iyi gelir. Limondaki C vitamini demirin emilmesini arttıran bir etkendir. 4. Nar. Nar, demir, kalsiyum ve magnezyum yönünden zengin bir meyvedir. Ayrıca içerdiği C vitamini bedenin demir emilimini arttırır. Düzenli nar tüketildiğinde al yuvarlar ve hemoglobin seviyesi de artacaktır. Ayrıca bir bardak nar suyuna çeyrek çay kaşığı tarçın tozu ve 2 çay kaşığı bal dökerek bir kür hazırlayabilirsiniz. Her gün kahvaltıda içebileceğiniz bu kür kansızlığa iyi gelecektir.
5. Muz. Demir yönünden güçlü muz hemoglobin üretimine yardımcı olur. Ayrıca muz folik asit, B12 vitamini ve magnezyum içerir. Tüm bu maddeler anemi tedavisinde önemli rol oynar. Bu nedenle günde bir adet muz yemeye çalışın. Muzun üzerine yine demir içeren bir gıda olan bal dökerseniz kansızlığa iyi gelen çok sağlıklı bir tatlı yapmış olursunuz. 6. Yumurta. Yumurta zengin protein içeriği ve antioksidanlarla kansızlık çeken herkesin tüketmesi gereken bir gıdadır. Bu nedenle sabah kahvaltınıza bir adet haşlanmış yumurta eklemeniz tavsiye edilir. 7. Kırmızı et. Her türlü kırmızı ette bol miktarda demir bulunmaktadır. Özellikle kalp, böbrek ve ciğer gibi sakatatlar demir oranının en yüksek olduğu bölümlerdir. Ayrıca kırmızı et B12 vitamini içerdiği için kansızlığa karşı yenmesi gereken gıdalardandır. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka Şifa Bul videosunda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.